Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün sizlerle birlikte alışverişe gidiyoruz. Akşama misafirlerimiz gelecek ve ben de makarna salatası yapacağım. Onun için malzeme almaya geldik. Alacağım malzemeler boncuk makarna, garnitür ve mısır olacak. Şimdi bu malzemeleri almaya gidiyoruz. Sanırım A101'e ya da BİM'e geleceğim. O sırada size gelen <laughs> aktüel ürünleri de göstermek istiyorum. Çünkü A101'e Nivell'in far paleti geliyormuş. BİM'e de bir tane kolye geliyordu. Ona bakmak istiyorum. Hadi birlikte şimdi bu marketlere gidelim. İlk önce A101'e geldik. A101 bile sıcak. Hava gerçekten çok kötü. <laughs> A101 bile böyleyse dışarıyı düşünemiyorum ben. Hadi gelin bakalım. Aldın aldına hangi ürünler gelmiş? Nivelle far paleti görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Ha. Aa, şu tarak. Bunu çok önerdiler arkadaşlar. Esnek tarak. Ya olamaz ya. Ürünleri erken getiriyorlar. <laughs> Ben 18 Ağustos'ta gelecek diye bekliyordum bu ürünleri. Bir dakika gözlüğümü çıkarayım. Diyorum ki ürünler neden gölgeli görünüyor? Çünkü güneş gözlüğü tepemde. Makyaj paleti göremiyorum. Bir tek tarak görüyorum. Tarak güzelmiş bu arada. 12,95 TL'ymiş. Durun far paletine de bakalım. Bulmaya çalışalım. Tarafa geçtik. Şurada bir tane ürün buldum. Bakar mısınız? Aslında mutfak içinmiş. Kitchen King yazıyor ama buna makyaj ürünlerinizi koyabilirsiniz. Bence çok tatlı durur. Bakıyorum ama Nivelle far paleti göremiyorum. Ya bitirdiler ya da hiç gelmedi. <laughs> Onun dışında katalogdaki diğer ürünler gelmiş. Hatta şu Beauty Girl'ün ojelerini göstereyim. Çok güzel. Bunu herkes paylaşıyor sayfasında. <laughs> Kızlar A101'e koşun. Beauty Girl ojeler gelmiş şeklinde. Bakın bu şekilde ve fiyatları da 7,95 TL. Ben en çok şu rengini sevdim. Ama bu aralar çok fazla ojem var. O yüzden oje almayı düşünmüyorum. Aa, şu renk de çok güzelmiş. Kotlarla çok güzel olur. Neyse aklımızda bulunsun. <laughs> Siyah oje. Bu arada hiç bulamıyordum siyah ojeyi. Bunun dışında ne gösterebilirim? Flormar'ın aslında şu ojeleri de güzel. Başka şu Hyaluronik Aloe Vera temizleme jeli güzel. Garnier'in bunu denemek istiyorum. Sanırım 20 liraydı ama şu anda fiyatını <laughs> göremiyorum. Yüz temizleme köpüğü falan var. Nivell'i hala göremedim. Sanırım henüz gelmedi ya da geldi ve çabucak bitti. Şu şekilde birkaç ürün daha göstereceğim size. Bakın duş jeli 12,5 TL'ye düşmüş. Şu çilekli olanı merak ediyorum. Hadi birlikte koklayalım.
Dondurmaya benziyor. Şuna bakalım.
Yerine koymadım da rahat etmiyorum abla.
Dear Body. Sanki bu da ahududulu şekere benziyor. <laughs> Sevmedim.
Bulamadınızsa kalsın.
Şöyle göstereyim. Burada güneş sonrası aloe vera jeli var. Dermokil'in ayak bakım kremi var. Bunun dışında şunları mesela bekliyordum ben. Saç bakım maskesi. Bunlar güzel oluyor. Watsons'larda falan da mevcuttu. Bir de şu maskeleri ben çok bekliyordum. Miss Cleopatra maske 3,45. İnanılmaz güzel bir fiyat. Ben bunlardan birkaç tane almak istiyorum. Mesela aloe verasını ya da narlısını, kolajenlisini almak istiyorum. Onun dışında Beauty Girl'ün de yüz maskesi var. O da 8,90 ama Miss Cleopatra'yı denemeyi ben daha çok istiyorum. Şimdi burada başka body butter'lar falan var. Bakın Mara'nın. Bir de şu neymiş? Bu da bronzlaştırıcı. Dear Body'nin bir de güneş koruyucu yüz kremi varmış. 50 faktör. Bunu da almak istiyorum. Fiyatı da ne kadarmış? 36 TL'ymiş. Bilmiyorum. Bence alınabilir. Bu markayı bir denemek lazım. Şans vermek lazım. Ama dediğim gibi şu Miss Cleopatra'yı kesin deneyeceğim. Ben çıktım arkadaşlar. Şimdi BİM'e gidiyorum. A101, BİM, Şok. Gerçekten <laughs> hayatımı kurtaran marketler. Bu üçünü ben kardeş olarak görüyorum. Şimdi Miss Cleopatra'nın aloe veralı, narlı ve de kolajenli maskelerini aldım. Bir de şu 30 faktörlü güneş kremini aldım. Çünkü güneş kremi ilk kez alıyorum bu arada. Çok önemliymiş, yaşlanma <laughs> karşıtı falanmış. O yüzden güneş kremi sürme bilincine yeni eriştim. O yüzden bu da ilk aldığım marka. Kullandıktan sonra yorumlarını yaparım. Bence güzel ya. 60 mililitre 36 TL. İyi bence yani, çünkü güneş kremleri o kadar pahalanmış ki. Nivea'nınkiler falan acayip uçmuş. O yüzden hani bunu denemek için aldım. Bence gayet güzel bir alışveriş oldu. Şimdi BİM'e gidelim. Papatya desenli bir tane pijama vardı. Şurada görebilirsem <laughs> göstereceğim. Evet şu. Bakar mısınız? Çok tatlı. Umarım kalmıştır. Umarım bitirmemişsinizdir. <laughs> Bir de şu kolyeyi bekliyorum. Girelim. Burada aktüel ürünler genelde şu tarafta oluyor. O yüzden doğruca bu tarafa gidelim. Önceki haftadan kalanlar bunlar bu arada. Makyaj çantası falan. Çok tatlı <laughs> gözüküyor. Ben şunu almıştım. Çok güzel, çok kullanışlı. En güzel desen de bu bence. Ama bu hafta <laughs> gelenleri göremiyorum. Hepsi bitmiş olamaz. Bakayım. Toka falan gelecekti evet ama. Abi kolyeyi bitirdiniz mi ya? O kolyeye günlerdir bakıyorum ben. <laughs> Hayır. Bakayım. Galiba bitti. Golden Rose'un şampuanı çıkmış. No. İstediğim aktüel ürünlerden bir tane bile kalmamış. Arkadaşlar saat kaçta buraya geliyorsunuz? Gerçekten. <laughs> Ya şu an saat 12.30 ve hani bitmiş olamaz ama bitmiş arkadaşlar. Ne kolye kalmış ne papatyalı pijama kalmış. Hepsi bitmiş. Neyse şimdi en azından makarna salatası için malzeme alacağız. Sonrasında başka BİM'e gitmeyi düşünüyorum. Çünkü o kolyeyi gerçekten istiyordum. Burada bir tane yurdum garnitür var. Bunu alıyorum. Başka göremedim çünkü <laughs> garnitür. Bunu alıyorum. Bir de şurada mısır var. Bir de şuradaki mısırı alıyorum. Tane konserve mısır. Bu da yurdumun. O da 12,5 TL'ymiş. Tamam. Görev tamam. Şuradan da bir tane boncuk makarna alıyoruz. Nuh'un Ankara'sı. Sahilin olmazsa olmazı kahveye geldik. Şimdi kuru kahveci Mehmet Efendi 17,5. Binnur 16,75. Hangisinden alalım? Bir de Abdullah Efendi <laughs> varmış, o 13,5. Tamam o zaman Abdullah Efendi alıyoruz. Hadi bakalım. Sunum önemli. Şimdi bir de lokum alalım. Küçük lokumcuklar kahvenin yanına konulabilecek. Görüyor musunuz? Burada hiç göremiyorum ben. <laughs> Acaba badem mi koysak? Badem mi koyuluyor? Neyse. <laughs> Ev hanımı gibi hissediyorum kendimi şu an. Neymiş bu? Kuş lokumu. Osmanoğlu 7,90. Tamam. Bu güzel olur. Bundan alalım. Şimdi kasaya gidiyoruz. Bir de size bir şey anlatmak istiyorum. Aktüelcilik bir müddetten sonra hastalık gibi bir şey oluyor. Çünkü 2 haftadır sürekli deli gibi A101 ve BİM'i takip ediyorum. Instagram sayfalarına ekledim. Sürekli aktüel ürün bakıyorum. Yani gerçekten hastalık gibi bir şey oldu. Bu salı BİM'de, bu perşembe A101'de sürekli bu reklamlar ilgimi çekiyor ve sürekli de önüme çıkarılıyor. Yani <laughs> aktüelci oldum. Gerçekten hastalık gibi bir şey bu. Bursum 2 haftadır kesintisiz full bu aktüel ürünlere gidiyor. <laughs> Sakın bulaşmayın. Bir de şöyle bir hissiyat oluşuyor. Almazsam bitebilir. Erkenden gitmezsem biter. Yani <laughs> öyle bir şey ki bu hastalık oluyor ve bir türlü kurtulamıyorsunuz. O yüzden hiç başlamayın. <laughs> Denk gelirse alın ürünleri, yoksa gerçekten hastalık gibi bir şey oluyor. Kolyeleri buldum, bakar mısınız? Şu an çok mutluyum. Bu arada iki çeşidi varmış. Şu daha ince, şu daha kalın. Ben şundan almak istiyordum. Çünkü bunun desenleri gerçekten çok daha güzel. Bulduğuma gerçekten çok sevindim. Başka bir BİM'e geldim. Bu arada papatyalı pijama takımı maalesef burada da yok. Sanırım çok erken saatlerde bitmiş. Neyse şunu alalım. Çok güzel. İkinci bir A101'e geldim ve şu anda aradığım ürünleri buldum. Bakar mısınız? Şu çok tatlı. Bu far paletiydi. Şu da aydınlatıcı paletiydi. Bunlara da bakabilirsiniz. 19,5 TL.
Bu arada sıvı allık gelmiş. Bunu da göstereyim. Bu da gayet güzel görünüyor ama benim şu anda ihtiyacım yok. O yüzden sadece şu far paletini alacağım. Birden o kadar tatlı şeyler aldım ki anlatamam size. Birazdan göstereceğim. Sizinle 2 tane A101, 3 tane de BİM gezdik. Benim başıma güneş geçti. Gözlerim kararıyor ama yine de aldığım ürünler için mutluyum.
Size aldığım paletleri gösteriyorum. Bu paletin renklerine bayıldım. Gerçekten özellikle şu pembesine bakın, çok güzel. Bir de aydınlatıcıyı gösteriyorum. Aydınlatıcının da ışıltılarına bayıldım. Özellikle allığını çok sevdim. Genel olarak kaliteleri güzel. Şimdi aldığım diğer ürünleri gösteriyorum size. Kleopatra maskeler tam bir fiyasko çıktı. Çamur gibi bir yapısı var. Ciltten asla arınmıyor ve etrafı da kirletiyor yıkarken. Burada güneş kremimi gösteriyorum. Dokusunu daha iyi görmeniz açısından birazcık sıkacağım. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir yapısı var. Ya bu kadarı bile 3 tane yüze sürülebilirmiş. Burada Dermokil'in bu keçi sütlü sabununu gösteriyorum size. Paketlemesi çok hoşuma gitti. Ekstra bir kağıda da sarmışlar. Çok iç açıcı gözükmüyor. Biraz sarı renkli ama oldukça faydalı olduğuna eminim. Genelde bu tarz görünen şeyler faydalı olurlar. Burada gösteriyorum sabunu. Henüz kullanmadım ama iyi olacağına eminim yani bu sabunun. Tekrar paletlerimi gösteriyorum. Çünkü 19,50 TL'ye gerçekten alınabilecek en güzel paletler olduğunu düşünüyorum. Kolyemi gösteriyorum. Çok beğendim. Gidip bir tane daha aldım. Kalmıştı çünkü bir tane daha. Gerçekten çok güzel kolyeler. Mara'nın bu Romantic Mission ojelerini çok beğendim. Bir de Dermokil'in bu seyahat setini aldım. Bu önceki aylardan kalan bir üründü. Mara'nın ojelerini sürdüm bu arada. Çilek, çikolata ve vanilya kokuyormuş. Kokuları çok az geliyor arkadaşlar. Daha çok oje kokuyor. Öyle buram buram çikolata, çilek, vanilya beklemeyin. Mutfağıma hoş geldiniz. Birlikte makarna salatası yapıyoruz. Aldığım malzemelerle makarnamı önce haşladım, sonra soğuttum. Sonra hazırladığım yoğurtlu mayonezi kaba döküyorum. Bu arada yoğurt ve mayonezi iyice karıştırdıktan sonra makarnaları dökmeyi unutmayın. Gerçekten şu an bile acayip lezzetli görünüyor. İyice karıştırıyorum şimdi makarnalarımı. Makarnalarımı karıştırdıktan sonra ince ince kıyılmış kornişon turşumu makarnamın üzerine döküyorum. Ardından garnitürümün suyunu süzdüm ve şimdi garnitürümü döküyorum. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bir kavanoz garnitür gitti bu arada. Bu ebatlarda bir kap için. Sizin için de fikir olsun. İyice karıştırıyorum şimdi bunu. Karıştırdım. Enfes gözüküyor. Tekrar gösteriyorum size. Görev tamamlandı. Bu arada misafir gelmeden önce bir tabak kendime koydum.
Ben kendiminkini dereotuyla süsledim. Dereotunu herkes sevmiyor. O yüzden herkesinkine dereotu koymadım. Bir malzeme unutmuşum. O da mısır. Bu arada bu mısırı birazcık da sade yedim arkadaşlar. Ketçap döküp üzerine. Şimdi mısırımı döküyorum. Tekrar karıştırıyorum. Sorun değil bu arada. Tarifte hani bu mısır olsa da olur olmasa da olur ama daha zenginleştirmesi açısından lezzetleri mısır koyun. Makarnamızı yaptık, aktüel ürünlerimizi inceledik. Şimdi de biraz yüzümüze bakalım diyorum ve makyajıma geçiyorum. Yüzüme önceden bir nemlendirici sürdüm. O yüzden bu adımı atlıyorum. Neden nemlendirici sürmedin highlighter'ın üstüne demeyin arkadaşlar. Şimdi bu 50 yıllık fırçama highlighter'ımı süreceğim. Paketi açıyorum. Bu arada bu kağıt olduğu için yani kapanmıyor. O yüzden ben de bantla yapıştırıyorum. Ortadaki rengi birazcık alıyorum ve elmacık kemiklerime doğru sürüyorum arkadaşlar. Yukarı doğru sürüyorum çünkü yüzünüzü yukarı kaldırıyormuş bu sürüş tekniği. Elmacık kemiklerime sürüyorum arkadaşlar. Bu arada göz altlarıma biraz ışık vermesi açısından sürüyorum. Birazcık daha malzeme alıp kaş altlarıma sürüyorum. Kaş altlarının aydınlık görünmesi için kaş kemiğimin üzerine yaklaşık olarak sürüyorum. Bence gayet güzel oldu. Şimdi üstteki allık rengini sürüyorum. Toz pembe çok güzel bir renk. Hafiften böyle yapmacık bir sırıtışla arkadaşlar allık sürmeniz önerilir. O zaman elmacık kemikleriniz daha da belirginleşiyor. Haydi yanakları gibi kızartmıyorum. Çok hafif bir allık sürüyorum. Oldukça güzel oldu. Şimdi başka bir adıma geçiyorum. Ürünleri bulamıyorum burada. Hala arıyorum. Küçük fırçamı aldım arkadaşlar. Bununla da tabii ki bantladığım kapağı açıyorum. Nivell'in bu göz farı paletini çok beğendim. Ortadaki altın sarısı rengi alıyorum. Genelde bu bej toprak tonlarını çok seviyorum göz farı olarak uygulamayı. Gözüme uyguluyorum arkadaşlar. Tek bir ton süreceğim. Çünkü no makeup makeup look yapmaya çalışıyorum. İkinci gözüme de sürüyorum arkadaşlar. Gözümü hafif kapatıp da sürüyorum bu arada. Başka biri sürüyormuşçasına profesyonel oluyor. Böyle yapmanızı öneririm. İki gözüme de eşit olarak sürdükten sonra, çünkü bazen biri koyu biri daha açık görünüyor. İki gözüme de eşit olarak sürmeye çalışıyorum. Eşit olması tabii biraz zaman alıyor. Görev tamam. Kapatıyorum. Şimdi başka bir ürüne geçeceğim. Ortalık biraz karışık. Maybelline New York'un bu kaş serumunu sürüyorum. Yok, kirpik serumuydu bu. Kirpik serumunu sürüyorum. Ama gözümde ertesi gün bir çapaklanma yaptı. Nedenini bilmiyorum. Galiba benim kirpiklerime çok da uymadı. Keşke maskara sürseydim. Gözüme daha az zarar verirdi.
Bu serumdan çok ümitliydim ama dediğim gibi gözüme ertesi gün bir çapaklanma yaptı. Çok fazla makyajım abartılı olmasın diye maskara sürmedim. Sadece ıslak bir serum sürdüm. Bu da kirpiklerimi yukarı doğru kaldırdı ve biraz belirginleştirdi. Şimdi BİM'den aldığım bu lip oil'i dudaklarıma sürüyorum arkadaşlar. Bu balm şeklinde değilmiş, daha sıvı bir ürünmüş. Lip oil diye geçiyor zaten. Bunu sürüyorum arkadaşlar. Çünkü az sonra süreceğim likit rujun çok fazla koyu bir yapısı var ve ben birazcık parlak durmasını istiyorum. Birazcık da dudaklarımı nemlendirmek istiyorum. Rujlardan önce dudaklarınızı nemlendirirseniz çok daha iyi bir sonuç alırsınız. Beaulis'in bu rujunu sürüyorum. Likit rujunu. Numarasını yazacağım. Çok güzel bir nude rengi veriyor. Alt tonunuz benim gibiyse eğer cilt tonunuz gayet güzel olacaktır. Bu rengi çok seviyorum. Bu arada zil çaldı geldiler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zile basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.